Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyuncu Annem'den Furkan. Bugün arkadaşlar size ne göstereceğim? Ee, bunu telefon kamerasıyla çekiyorum. Şu an yanımda bilgisayar falan olamadığı için, bilgisayar yandığı için hiçbir şey yapamıyorum. Sadece size e, yerde çekim yapıyorum arkadaşlar. Şu an gezmedeyim. O yüzden de çekemiyorum. Video video atamıyorum. Telefondan oyun oyun atamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi e, bir tane sanal gerçeklik gözlüğü aldım arkadaşlar. E, onu göstereceğim size. Kutu açılımı değil, e, fazla bilgi vermeyeceğim çünkü onunla E T S falan oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu alacağım. Siz de attıkça görürsünüz videolarımı. Şöyle göstereyim kutusunu. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Şöyle bir odaklansın. Hı. Şöyle V R Box yazan C S dört U C S işte şöyle bir şey. Kutuyu çevirirsek ben bunu yırttım. Şöyle bir şey işte, kapkalın. Şöyle çıkarayım. Evet, şöyle görmüş olduğunuz üzere şöyle şurada da kumandası var arkadaşlar. Bunlarla ilgili fazla bilgi vermek istemiyorum. Yani şimdi böyle kalsın arkadaşlar. Ee, artık artık nasıl görürsünüz onu? Şöyle kamerayı döndüreyim kendime. Görmek için arkadaşlar e, artık bekleyeceksiniz bir iki ay falan. Ben bunu da zaten videoyu çekeceğim, size de koyacağım arkadaşlar. Beni o zaman izlersiniz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hepinize bay arkadaşlar.